Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. İlk olarak ülkemizin yayınladığı notamı görmektesiniz. Adalar Denizi'nde, Ege'de ülkemiz notam yayınlamış durumda. Bu bölgeler uçuşa yasak alan ilan edildi. Karşıdaki gördüğünüz ada ise Midilli. Dolayısıyla Yunan basının anında bununla ilgili haber servis ettiğini görmekteyiz. Yunan medyası bu notamı psikolojik operasyon şeklinde yorumluyor. Bir ay Türk savaş uçakları Midilli üzerinde uçacak, ses bariyerlerini kıracaklar mı başlığı kullanılmış. Yunan pilotların açıkladığı gibi bir Türk savaş uçağının namlusu Yunan adasına baktığı anda ses bariyerini her açtığında tık sesi Midilli kıyılarına ulaşacak cümlesi kullanılmış. Bu bağlamda Yunanistan'ın sözde Levlos dediği bölgenin doğusunda, sözde Yunan hava sahası içinde ülkemizin uçuş yapacağı Yunan medyasında ifade edilmiş. Şu ifadeler kullanılmış. Bu 22 Kasım'dan 22 Aralık'a kadar, yani bir ay boyunca Yunan'la göründüğü gibi yüzleşemeyen Türk pilotlarının özellikle günlük hayatını alt üst edebilecek açık bir psikolojik operasyon gerçekleştirecekleri anlamına geliyor. Midilli sözde Türklerin işgal ettiği bölgelere en yakın şehir merkezlerinden birisidir yazmışlar. Bu aktiviteyle notamı görmektesiniz. Bu haber bu şekilde Yunan-Türk krizinin ortasında şeklinde haberler devam ediyor. Asıl haber Yunan medyası ülkemizin sondaj gemisi almasına çıldırmış durumda. Şu ifadeleri kullanmışlar. Ancak şu an için Doğu Akdeniz'de ülkemizin katıldığı çok taraflı müttefik gruplar ve tüm dost ülkelerin barış, güvenlik ve sözde kışkırtıcı Türk hareketlerini kınama açıklamalarına rağmen Erdoğan korkmuş görünmüyor cümlesi kullanılmış. Yunan medyası gemi almamızı şu şekilde bulgular ve sonuçlar şeklinde değerlendiriyor. Sonuç olarak Türkiye'nin keyfiliğine ve Ankara'nın Doğu Akdeniz'deki sözde kışkırtıcı davranışına karşı dört ülkenin ittifakından bahsedilmiş. Mısır, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'ın ve Fransa'nın burada ittifak yaptığını hatırlatalım. Mesele belirli ülkelerin barış, istikrar ve güvenlik lehinde ortak açıklamalarının Türkiye'nin bölgedeki gelecekteki hamlelerini etkileyeceği iddia edilmiş. Bu nedenle Türkiye son teknoloji ürünü yeni bir yüzer sondaj kulesi satın aldı. Bu geminin Türkiye tarafından satın alınmasının son derece önemli olduğu belirtiliyor. En önemli unsur ise şu: 3665 metreye ulaşan deniz sondajı yapma olanağına sahip oldu. Yani çok büyük derinlikte çalışma yapacağı Yunan basınında yazılmış ve artık Ankara'yı esasen Doğu Akdeniz'de sondaj yapabilir hale getirecek. Bu nedenle Erdoğan'ın Güneydoğu Akdeniz'de madencilik meselesini üstlendiği ve Türklerin önümüzdeki aylarda sözde Güney Kıbrıs MEB'ini delmeye kararlı olduğu görüşünü kuvvetle güçlendiriyor. Bununla birlikte Erdoğan'ın denizin bu kadar derinlerinde enerji kapasitesine sahip olan son teknoloji ürünü bir gemi satın alma hamlesinin yeni işareti, Türklerin bunu ExxonMobil gibi daha önce duyurulan petrol kulelerine yanıt olarak basitçe yapmayacak olmalarıdır.
Güney Kıbrıs hükümeti adına Total ve Eni bu işi yaparken ülkemiz burada kendi gazını kendisi çıkaracak. Dolayısıyla Yunan medyası şu ifadeyi kullanıyor. Gerçekten doğal gazı sömürecekler ifadesini kullanmışlar. Başka bir deyişle Türkler önümüzdeki aylarda Güneydoğu Akdeniz'de ve Kıbrıs MEB'inde sadece birkaç deniz mili ötede müttefik sondaj kuleleriyle yeni Türk sondaj kulesinin bir arada bulunduğu görüntüye sahip olmamızı istiyor. Cevaplanması gereken soru Türkiye'nin Rodos'un doğusuna ve Meis arasında, yani Kızılhisar arasında sondaj kulesini adalarımızın kıyılarından 6 deniz milinden fazla veya 6 deniz milinden güney veya kuzeyden öteye göndermesi durumunda ülkemizin ne yapacağıdır? Yunanistan'ın Mısır ile yaptığı anlaşma ile iki ülke MEB'i aslında Lindos'un zirvesinde zihinsel olarak Rodos'u kesen 28. meridyenin doğusunda değil batısı olarak kısmen sınırlandırılmış. Yani Yunan aslında Mısır'la yapılan anlaşmadan memnun değil. Oysa Mısır'ı kazıklamalarına rağmen memnun olmadıklarını ifade ediyorlar. Ayrıca Yunanistan ve Güney Kıbrıs, Sevilla haritasına göre tüm sorunları çözecek olan MEP'lerini birbirleriyle sınırlamadılar. Ancak teorik olarak Türkler sürekli tehdit ediyor. İttifak açısından Yunanistan, ABD, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan son savunma anlaşmaları Mısır, Girit, denizaltı ara bağlantı kablosu için son derece önemli bir anlaşma ve İsrail'le mükemmel ilişkiler sayesinde gerçekten ayağa kalkıyor. İtalya, Suudi Arabistan, Mısır ve bölgedeki diğer ülkeler Yunanistan'ı destekliyor cümlesini kullanmışlar. Ancak yukarıdaki ülkelerden Girit merkezli yeni bir hat oluşturulmasıyla bu ilişkilerin pratikten gerçeğe dönüşmesi gerekiyor. Bu görev kuvveti ivedilikle kurumsallaştırılmalı ve komuta, kurmay, hava, deniz ve özel kuvvetler angajman kurallarına sahip olmalı. Bu şekilde tüm Avrupa Birliği ve ABD yaptırımlarına rağmen yavaş yavaş ama emin adımlarla devam edecek olan Türk saldırganlığı frenlenecektir. Erdoğan tek bir dilden anlıyor, o da askeri gücün dilinden ve bunu her zaman hatırlatmalıyız şeklinde yazmışlar. Bunu yakın zamanda Suriye'de görüyoruz. Esad'ın ordusuna ve terör örgütü YPG'ye Rusya ve ABD'nin rızası olmadan doğrudan saldırı yapacağına dair söylentilere rağmen bunu süresiz olarak ertelediler ve böylece Türkiye'nin vergiye tabi bir ülke olduğu iması yapılmış. Türk rejimi ve Türk basını bize böyle bir büyük güç olarak değil, iki süper güç olarak hizmet etti değerlendirmesi de Yunan medyasında yapılmış, yani saçmalamaya devam etmişler. Yunan eski istihbaratçı, şu an bir televizyon kanalında sık sık yorumlar yapan Savvas Kalantidis şu açıklamayı yapıyor. Yunanistan hazır, Türkleri sözde topraklarımızdan atacağız açıklamasında bulunmuş.
Kalantadiris, Yunanistan onları kesmeli açıklamasında bulundu. Skandal açıklamalarda bulunan Kalantadiris, Yunanların Türkiye'den ulusal kurtuluş mücadelesine meydan okumak için örgütlü çabalarla bağlantılı olarak etnosentrizm olgusu oluşturduğunu ifade ediyor. Türklerin Selanik'e kadar olan Yunan topraklarını işgal etme planları hakkında sözde kendisinin açıklamalarda bulunduğu da burada not düşülmüş. Yine dünkü görüşmeyle ilgili şu cümleler kullanılmış. Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan bilindiği gibi dün görüşmüştü. Derin ve sarsılmaz ilişki Fransa, Yunanistan, Mısır, Kıbrıs sözde saldırgan Türkiye'ye karşı birleşti başlığı kullanılmış. Yunanistan, Kıbrıs ve Mısır dörtgeni uluslararası hukuka ve deniz hukukuna saygı gösterilmesine ilişkin açık referansla toplantıyı tamamladı. Evet dostlar, Yunan basınının daha fazla saçmalamalarını okumaya gerek yok. Diğer haberlerimize bakalım. Az sayıda haberimiz olacak. Afganistan Maliye Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada bugünden itibaren Afgan memurlara ödenmeyen son 3 aylık maaşın tek seferde ödenmeye başlayacağı duyuruldu. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından ise şu duyuru yapılıyor. TCG Fatih Fırkateynimiz Lübnan donanmasına ait LNS Sor gemisiyle Doğu Akdeniz'de müşterek eğitimler icra etti, paylaşımı yapıldı. Son bir fotoğrafla haberimizi noktalayalım. Gördüğünüz görüntü tamamen orijinal. Herhangi bir montaj yapılmadı. Van'ın Çaldıran ilçesi İran sınırı semalarında dolunayı görmektesiniz. Düzensiz göçmenlerin geçişini ve teröristlerin sızmasını engellemek üzere sınırda görevli kahramanımızı da burada görmekteyiz. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.